Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Miramar Harabeler görevinin nerede olduğunu göstereceğiz. Ee, yanımda kuzenim Yusuf var. Merhaba Yusuf.
Merhaba abi.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Ben de iyiyim. Yusuf, aynen.
İşaretlediğim yer doğru mu abi?
Yusuf'un işaretlediği yer harabeler arkadaşlar. Oraya gidip e,
Bu kapsadığı her yer oluyor değil mi abi?
aynen her yerde olur.
Tamam.
Arkadaşlar görevimiz çok basit. Oraya gidip iki tane emojiden birini yapmamız lazım. Ee, birinci alkışlama, ikinci selam. İkisinden birini yapsanız olur. Yani ikisini de yapsanız olur. Nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Üçüncü haftanın Royal Pass e, görevi arkadaşlar bu.
Gösterelim abi olmadı.
Biz şimdi yoldan bir yoldan bir yere atlayacağız arkadaşlar, bir araç bulmak için. Aynı şey sizin başınıza da gelirse sizden yola atlarsınız ilk başta. Arabayla gidersiniz yavaş yavaş.
Ben sana atlıyorsun zannettim abi.
Ben şimdilik yolu işaretleyeceğim. Çünkü iki bin metre gidemeyiz. Şansımıza da hiç araba gelmedi.
Genelde abi buraya atlarken ama paraşütü erken açıyorlar. Oraya daha uzun sürede varıyorlar. Öyle de yapılabilir.
Aynen.
Ben yapmak istemedim.
Öyle de yapabilirsiniz. iki bin metre gidersiniz rahat.
Hani istek olursa öyle bir video da tanıtım amaçlı çekebiliriz. Nasıl atlandığını merak edenler var.
Aynen. Yorumlarda belirtirsiniz.
İşaretlediğimiz bölgeye geldik arkadaşlar.
Bizden önce varan olduğunu zannetmiyorum.
Büyük ihtimalle görevden dolayı biraz kalabalık olabilir burası. Herhangi bir yere gelirsiniz. Güvenliğiniz açısıyla e, kimsenin sizi görmeyeceği bir bölgeye geçip emojiyi yapıp gidersiniz. Şu an benim görevim tamamlandı arkadaşlar. Yusuf yapınca da şu an Yusuf'un da görevi tamamlandı. Bu kadar.
İkisini yapmamıza gerek var mı yoksa bir tanesini yapmamız yetiyor mu?
İkisinden birini de yapabilirsiniz, ikisini de yapabilirsiniz. Yani bir tanesini yaparsanız görev yine olur. Biz göstermek amaçlı ikisini de yaptık. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın.